Haydi bakalım şirinler, hepiniz toplandınız mı? Bu güzel İstanbul Boğazı turu için çok heyecanlıyım.
Evet Şirin Baba.
Anladığım kadarıyla bu gördüğümüz köprü, Boğaziçi Köprüsü. Mühendislik harikası. İki farklı kıtayı birbirine bağlıyor.
Doğru söylüyorsun gözlüklü. Ama şu yandaki köprü Fatih Sultan Mehmet Köprüsü. Buna ikinci köprü diyorlar. Gerçekten etkileyici, değil mi?
Nat, seni anlıyorum ama bazen dünyanın ne kadar büyük ve farklı olabileceğini öğrenmek için yuvadan uzaklaşmak gerekir. Şimdi bir düşün, bu güzel manzara uzun süre hafızamızda kalacak.
Arkadaşlar, şu yalıya bakın. Osmanlı zamanından kalma çok etkileyici bir yapı. Ah, keşke tarihi hakkında biraz daha bilgi sahibi olsaydım.
Şirinler, bir şey eksik değil mi? Şirin böcüğü nerede? Hey, şirin böcüğünü gören var mı?
Aman tanrım, ya denize düştüyse?
Panik yapmayın de bir yerlerde saklanıyordur.
Sakin olun herkes. Sakin. Şirin böcüğünü en son alt katta bir çocukla birlikte görmüştüm sanki. Gidip bir bakalım. Aferin sana şirin böcüğü ama bir dahaki sefere böyle maceralara atılırken bizi korkutma, olur mu?
Bakar mısınız? Ne kadar güzel bir gün batımı. İyi ki geldik.
Bu kadar güzel bir şeyin ortaya çıkması için insana, doğaya ve tarihe ihtiyaç var. Boğaz'da bu üçü birden var. Şanslıyız.
Haydi şirinler, gün batımını böylece bırakmayalım. Şimdi teknede güzel bir şarkı patlatmaya ne dersiniz?
Evet.
Tekne turunda bile çalışmak zorunda değiliz.
Bu anı asla unutmayacağım. Hayatım boyunca hatırlayacağım.
Derin bir nefes alıp deniz havasını içlerine çekerler ve Şirin köyüne doğru yola koyulurlar.